Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin 81 il ve 922 ilçesinde bağımlılıkla mücadele çalıştayı düzenleniyor. Bodrum'da İlçe Sağlık Müdürlüğü koordinasyonunda Bodrum Ticaret Odası toplantı salonunda düzenlenen çalıştay, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar'ın açılış konuşmasıyla başladı. Etkinliğe Bodrum İlçe Sağlık Müdürlüğü görevlileri Doçent Doktor Funda Sevencan, Sosyal Hizmet Uzmanı Zeynep Selen Can Polat, Psikolog Ceyda Kara konuşmacı olarak katıldı. İki bölüm halindeki çalıştayın ilk bölümünde eğitim, ikinci bölümünde ise grup çalışması yapıldı. Çalıştay hakkında bilgiler veren Sosyal Hizmet Uzmanı Zeynep Selen Can Polat şunları dile getirdi.
Tedavisi bizi aşan bir süreç. Biz daha ziyade
Bodrum Ticaret Odası'nda toplandık. Kaymakamımız Başkanlığı'nda yürüttüğümüz bağımlılıkla mücadele çalıştayı. Sağlık Bakanlığı tarafından 81 ilde yürütülen bir çalışma bu. Biz de bunun Bodrum özelinde toplanıp bütün kurumlar, kurum çalışanları ve yöneticilerimizle birlikte Bodrum'da bağımlılık konusunda ihtiyaç tespiti yapmak, ihtiyaçlar ne, eksikler ne, avantajlar ve dezavantajlar ne, biz Bodrum'da kurumlarla birlikte bu konuda neler yapabiliriz başlıklarında sabahtan eğitimlerimiz oldu. Öğleden sonra da grup çalışmamız şeklinde devam ediyor.
Peki kimler katılıyor bu etkinliklerimize?
Kaymakam Başkanlığı'nda oldu zaten. Sayın Kaymakam Bilgehan Bayar'ın açılış konuşmasıyla başladı. Bütün kamu kurumları, yöneticileri ve iki personeliyle birlikte başladık. Onun dışında STK'lar, dernekler, bu konuyla ilgili çalışan sivil toplum kuruluşları var. Ve biz kamu personelleri bir araya geldik.